Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz yaşadığı yeri bilir. Hadi gelin başlayalım. En küçük yerleşim yerleri mahallelerdir çocuklar. Mahalleleri muhtar yönetir. Mahalleler küçük yerleşim yerleri olduğu için aynı mahallede yaşayan insanların çoğu birbirini tanır. Mahalleler ilçelere bağlıdır çocuklar. İlçeleri ise kaymakam yönetir. İlçeler illere bağlıdır. İlleri ise vali yönetir. Yurdumuzda 81 tane il vardır. En küçük yerleşim yerlerinden birisi de köylerdir. Köyleri ise köy muhtarı yönetir. Köylerde yaşayan insanlar daha çok tarımla geçimlerini sağlarlar. Tarım ve hayvancılıkla. Tarım dediklerimiz ise bağ, bahçe, tarla işleridir çocuklar. Köylerden daha büyük ve ilçelerden küçük olan yerleşim yerlerine ise kasaba denir. Köyden büyük, ilçeden küçük olan yerleşim yeri. Köy ve kasabalar ilçelere bağlıdır. Peki burada verilen bilgileri gelin dolduralım. En küçük yerleşim birimidir. Geçim kaynakları daha çok tarım ve hayvancılıktır. Acaba burası neresi olabilir? Köy, evet. En büyük yerleşim birimidir. En büyük yerleşim birimimiz nereydi? İllerdi. Güzel. İlden daha küçük olan yerleşim birimidir. İlden daha küçük olan yerleşim birimi ilçedir. Evet. Bir köy, ilçe veya ilin bölündüğü parçalardan biridir. Mahalle, değil mi? Evet, çok güzel. Güzel yurdumuz Türkiye'miz, tarihi mekanları ve turistik yerleri bakımından çok zengin bir ülkedir çocuklar. Bu güzellikleri görmek için her yıl ülkemize milyonlarca turist ziyaret ederler. Ülkemizde geçmişte yaşayan insanların yaptıkları kale, köprüler, hanlar, hamamlar, kervansaraylar, saraylar, camiler, medreseler, kiliseler gibi yapılar tarihi eser olarak adlandırılır. Kurtuluş Savaşı Müzesi, Side Antik Kenti, Afyon Kalesi, Süleymaniye Camii gibi. Ayrıca ülkemizde geçmişte yaşayan insanların kullandıkları eşyalar, araç gereçler de müzelerimizde sergilenir. Ülkemizin her tarafında gezilip görülmeye değer doğal güzelliklerimiz de vardır. Bunlar neler mesela? Şelaleler, mağaralar, peri bacaları, yaylalar, travertenler gibi örnekler verebiliriz. Peri bacaları, Ayder Yaylası, Abant Gölü bunlar doğal güzelliklerimizdendir. Damlataş Mağarası yine doğal güzelliklerimizin arasında yer alır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.